Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün Sunset Beach isminde oyunun çözünürlüğü çok garip bu arada, bir şey yanlış bu oyunda. Sahilde geçen garip bir korku oyunu oynayacağız. Ne kadar korku oyunu olduğu gerçekten soru işareti çünkü hiçbir şeye benzemiyor. Baktığın zaman sakinleştirici bir hava. Denizin dalgası. Gökyüzünün mandalina rengi. Acaba daha ne isteyeyim? Diyeceğim her şey bu oyunda var. O yüzden artık daha fazla uzatmadan başlayacağım. Oyun başladı, hala arkada aynı müzik devam ediyor. Gerçekten ne kadar gıcık olabilir acaba bir oyun? Bu sahilde 5 tane çocuk boğulmuş daha öncesinde. Vay anasını bak, gerçekten mi? Benim acilinden fazlasıyla paraya ihtiyacım var diyor. Yakınlarda şey varmış, Beach Festivali, yani sahil şey varmış, festivali varmış ve orada iş teklifi gelmiş. Sonra bu organizasyona yardım edecekmişiz. Yardımımızın karşılığında bize yüklü miktarda para vereceklermiş. Yani o kadar da zor gözükmüyor. Acaba bu işe girmeli miyim gibi düşünürken bu işe girmişiz. Olay örgüsü buradan başlıyor. Ve şu an oyunumuz başladı. Ne kadar güzel gerçekten. Şu grafiklere bakar mısınız? Şu denizin güzelliği olsun. Şu adamın giydiği gömlek olsun. Gerçekten her şey çok iyi. Sanki GTA Vice City gibi. Harita, ekran ne oldu şu an acaba? Çok merak ettim. Bize sahili gösteriyor, ne güzel. Buradaki adam biz miyiz acaba? Anladım. Çok güzel sahiliniz var da artık hadi oyunu mu oynasak acaba? Şimdi artık oyunu falan mı oynasak acaba? Bu adam biz miyiz yoksa baktığın zaman bize benziyor aslında. Böyle bir tipim olduğunu düşünmüyorum. İş arkadaşım diyor ki birazcık geç kaldın ama merak etme. Buradaki yapılacak bütün işleri senin için hallettim diyor. Ve biraz dinlenmem gerek. O yüzden lütfen artık benim yerime sen çalış çünkü çok yoruldum diyor. Üzgünüm dostum ama gerçekten trafik vardı diyeceğim. Çünkü gerçekten çok trafik vardı. Gelirken o kadar zorlandım ki özellikle o İstanbul trafiğini zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani problem değil dostum. Yeah. Yeah. Benim ismim Davis. Yani burada menajerlerden biriyim gibi işte, anlarsın ya kardeş. Burada ne iş yapacağım acaba? Seninle tanıştığıma memnun oldum Davis. Burada sadece ikimiz kaldık diyor. Birimiz çöpleri atacak ve diğerimiz de şey. Yani çöpleri atmamız gerekiyormuş kısaca. Bizden şey istiyor işte, çöpleri almamızı istiyor. Git çöpleri at diyor bize şu an. Adamım gerçekten mi? Adamım dostum gerçekten mi? Bro gerçekten mi diyoruz? Evet gerçekten. Yani çöp dediğim şey işte etrafta bu boş şişeler var ya, bira şişeleri hani görüyorsun zaten. Onlardan bahsediyorum. Yani çok da şey anlamam. Hani o kadar ağır çöpler değil. Ah neyse. Yapacağım artık patron. Bir adamın girdiği triplere bakar mısın gerçekten? Bir de iş çalışacağız bir de. Bir de Türkiye'de iş beğenmiyor derler gerçekten. Tamam, bir işim vardı onu hallettim. Şimdi devam edelim. Nerede kalmıştık? İşi bittiğinde gel beni bul diyor. Buralarda bir yerlerde olacağım gibisinden bir şey söylüyor. Anladım patron. Aman tanrım, kedi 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 pis. Miyav miyav motherfucker. Miyav miyav motherfucker. Aa, kediye bak aynı benim gibi maşallah. Etrafta koşturuyor. Etrafta koştur bakalım kedicik. O ne lan? Orada bir şey yok. Ne kadar ses var orada. Oyunun kamera geçişleri ne kadar garip bu arada. <laughs> Boş şeyleri topla. 4 tane boş şey varmış. Onları toplayacakmışız. Merhabalar. Oha, ekran o kadar güzel ki yalnız. Bakalım 4 tane boş şişe nerede varmış kardeş. Buralarda yok gibi, var mı acaba? Burada yoktur büyük ihtimal. Şuradadır hepsi.
Hepsi büyük ihtimal şuradadır yani nerede olacak başka? Denize atacak halleri yok ya. Acaba bu kablo nereye gidiyor derken buraya gidiyormuş. Çok da sormama gerek kalmadı. Şurada şişe var. Şurada da var bir tane. Ekran şöyle oluyor ya, başım dönüyor gerçekten şu an. <laughs> Birinci şişemiz burada. İkinci şişemizi de ver bakalım kardeş. Hepsini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz, süper. Şurada üçüncüsü var. Ve dördüncüsü acaba nerede? Dördüncü şişe en uzakta değil mi kesinlikle? En uzağa koy zaten. Başka nereye koyacaksın? Şişeler de maşallah ne kadar güzel gözüküyor. 10 numara 5 yıldız şişe hepsi gerçekten. Hava ne kadar güzelmiş böyle. En sevdiğim hava. Patron, şişeleri getirdim. Başka ne yapacağım acaba? Başka bir iş var mı patron? Teşekkür ederim bunları kurtardığın için. Şimdi ben de şey diyor, bu hoparlörü hakkında çalışıyordum diyor. Şişeleri daha sonra atarız. Hoparlörü de ne olmuş? Ya kardeşim bunlar çalışmıyor amına. Her şey bunları tamir edebilir miyiz acaba? Bekle, o Garfield mı? Dostum ne konu hakkında? Ne diyorsun oğlum sen Garfield? Yoksa bu şey mi diyeceğiz? O sadece turuncu bir kedi diyeceğim çünkü dostum ne konusu hakkında konuşmak bu biraz saçma, anladın mı bana? Bu şey gibi anasını satayım. Hiçbir boka inanmayan polisler vardır ya evinde ama 500 tane hırsız vardır. Onun gibi bir şey oluyor. O yüzden bunu seçeceğim. Bu sadece turuncu bir kedi. Dostum git ve o kediyi yakala. Ama neden o kediyi gerçekten kediyi niye yakalıyoruz acaba? <laughs> Merakımı şu an merakımdan soracağım. Bu poşeti al ve kediyi poşete koyup bana getir diyor şu anda. Bunu neden yapıyoruz acaba? Tekrar soracağım. Kediler tatlıdır ama etrafta olmamaları gerekir, öyle değil mi sonuçta? Kediyi poşete koy ve bana getir. Onu güvenli bir yere götüreceğim diyor. Ha, peki tamam, nasıl istersen. Kediyi o zaman poşete koyacağız, yapacak bir şey yok. Gel bakalım pisi pisi, gel bakalım. Gel de seni şu poşete koyayım da sonra güvenli bir yere götürelim sana. Kedi benden 500 kat daha hızlı, yapacak bir şey yok. Gel bakayım şöyle, gelmeyecek misin gerçekten? Gel şuraya Allah'ın belası kedi. Ya daha nereye gidiyorsun acaba? Aa, çok iyi oynuyor. Lan neredesin? Oha. Hayatımda gördüğüm en iyi oyuncusun bu arada, pes edeceğim birazdan. Ne kadar zor seni yakalamak acaba? Hadi kaçmadı, gel şuraya artık. Lütfen şuraya gel. Ya kayanın içine falan giriyor. Gerçek ciddi misin sen? Gel şuraya artık. En sonunda poşete kediyi koydum gerçekten. Daha ne olsun acaba? Ağlama, seni güvenli bir yere götüreceğim. Gerçekten hiç ağlama. Şu an üzüyorsun beni, farkındayım. Kötü bir şey yapmıyorum ama sadece buradan dışarı atmaya çalışacağım sana. Miyavlama lütfen. Niye poşet içerisine kedi koydum hiç kimse bilmiyor. Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Kedinin sesi o kadar şu an üzgün geliyor ki anlatamam size. David neredesin? Allah belası, getirdim kediyi artık, sen neredesin ya? Ya adamın kendisi içeride mi acaba? İçerideymiş. Al kediyi getirdim sana. O yakaladın mı? Aferin sana dostum. Ya şey birkaç buraya adam geldi de böyle garip oturuyor, anladın mı? Hani böyle bana ters ters cins cins bakıyorlar. Acaba bu adamlar beni korkutuyor. Acaba şey mi yapsak? Bu adamlar bir şekil şukul mu yapsak diyor. Onları gidip öldüreyim mi? Ya dostum neden böyle bir şey yapıyorsun oğlum, deli misin sen dedi adam. Biz de kardeşim şaka yaptık anlarsın ya. Ya şimdi hiçbir şey yapmadılar da kardeşim orada boş boş saatlerce oturuyor adamlar, hiçbir şey yapmıyor. Acaba diyorum bunlar iyi mi kötü mü bir kontrol mü etsek acaba? Ya ne yapsam ki acaba, bir şey mi yapmam lazım? Dursun işte, adamın ne zarar var sana? Ya adama söylesene gitsin şu an buradan. Boş boş öyle beleşe oturmasın. Tamam biraz kaba olacak ama yapacak bir şey yok, gitmesi lazım sonuçta.
İyi tamam söyleyeceğim. Bugünkü son görevim bu. Adama bunu söyle sonra gel paranı al. Anladım patron. Adama çıkmasını söyleyeceğiz. Akşam olmuş hala orada mı oturuyor gerçekten? Beyefendi kapatıyoruz. Beyefendi artık gitmeniz gerekiyor. Beyefendi gitmeniz... Ben oraya gitmeyeceğim. Oraya gidince garip sesler geldi bu arada. Bak yaklaşınca şu seslere bakın sadece. Niye böyle sesler var? Bu sesler normal mi şu an gerçekten? Olması gereken ses bu mu? Neyse yapacak bir şey yok, konuşalım bari. Ne istiyorsun lan? Kalk ve siktir git. Lan sen kimsin bana böyle diyorsun? Hadi dostum. Hani güneş batıyor artık gitmen gerekiyor. Neden? Dostum tartışmayacağım, gider misin? Gitmelisin çünkü o geliyor. O geliyor derken kim geliyor? Sudaki küçük çocuk geliyor. Sen ve diğer çocuk burada olmamanız gerekiyor çünkü o geliyor. O gelirse ikiniz de öleceksiniz. O yüzden bu size son uyarım. Ne diyorsun dostum, kendine gelir misin acaba? O ne yapıyor ki? O ne yapmaz ki? Anladım bakın. Anlamadım, adam diyor ki sudan birisi geliyormuş. Davis'le konuşayım bari, anlamadım. Havaya da bir anda maşallah bir anda havada kapandı. Adam şey diyor, sudan birisi geliyormuş. Ondan bahsediyor. Ben suya gitsem ne olur peki acaba? O zaman ben giderim suya. Acaba şu an ne yapıyorum çok merak ettim. Aa böyle bir şey mi varmış gerçi? Aşağı atlarsam ne olacak çok merak ettim. Neyse şu an bunu yapmayacağım. Şu an normal bitireceğim oyunu. Ama en sonunda bunu deneyeceğim. Acaba gizli son falan mı var onu merak ediyorum şu an. Gidip Davis'le konuşayım bence. Oyunu bitirdikten sonra suyun içine atlayacağım ama onu yapmak istiyorum şu an. Çok merak ettim. Acaba ne olacak? Davis merhabalar kardeş. Ha öyle diyorsun. Ha öyle diyorsun. Senin kafan yamulmuş mu Davis? Bir şey olmuş sana sanki. İyi misin acaba? Burada adamın yaptığı şeyler, işler yazıyor. Escape mi? <laughs> Bir tane sol üstteki yazıya bakın şu an. Escape yazıyor. Bu hoş bir şey değil şu an gerçekten. <laughs> Neden escape yazıyor? Ananı sikeyim senin ben. Bu çocuğu. Gerizekalı oyun seni. Gerizekalı oyun seni. Gerizekalı oyun seni. Tekrar oynayacağım. Orada suyun içine atlayacağım bu sefer de. Geç şuraya hadi geç. Geç şuraya. 2 saat tekrar her şeyi gösterecek misin gerçekten ya? Ya ağzına sıçayım gerçekten. Ya şuraya acaba şunu kim düşündü çok merak ediyorum. Zaten bir kişi yapmadım bu oyunu. Acaba bunu niye düşündü? Neden böyle bir ara sahne koyuyorsun ki? Ne gerek var? Anladım, güzel göstermeye çalışmışsın. Etrafı göstermeye çalışmışsın da kardeşim bırak da oynayalım şu oyunu artık. Gideceğim ve denizin içine atlayacağım. Ne olacak çok merak ediyorum sadece. Sırf bunun için koşacağım ve denizin içine gireceğim. Hadi hadi boş yapma. Ya kedi. Miyav miyav motherfucker diye koşuyor etrafta. Koş bakalım küçük kedi, koş bakalım. Koş özgürlüğüne koş. İnsanlar gibi değilsin sen. Sen tatlı bir kedisin, o yüzden git ve özgürlüğüne koş. Bizim gibi paranın köpeği olma. Bak şimdi ne yapacağım izliyor musun? Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Acaba şurada easter egg var mıdır? Bakalım oyun buraya gitmeye izin verecek mi? Ha vermiyorsun buraya gitmeye izin falan. Anladım.
Denize girmeye direkt mi izin yok? Aa, ne kadar saçmaymış bu arada. En baştan mı yaptıracaksın gerçekten hepsini? Wow, direkt hiçbir şey yaptırmıyorsun. Gerçekten ciddi olamazsın ya. Ya hepsini baştan toplatacaksın değil mi? Vallahi ağlayacağım şimdi, az kaldı. Yapacak bir şey yok. Tekrar toplayacağız o zaman. Patron ne diyorsa o. O sahne geldiğinde denizin içine atlayacağım. Sırf o sahneyi görmek istiyorum gerçekten. Yoksa şu an burada videoyu bitirmiştim çoktan. Sadece o sahneyi merak ettim. Acaba ne olacak? Şu kediyi yakalamak da ayrı bir zor gerçekten, o da var. Hani her şeyi anladım ama kediyi toplamak ayrı zor. Şişeler basit çünkü hepsi zaten sahilde duruyor. Ama o kedi gerçekten çok farklı bir şey. Hem de bayağı farklı bir şey. Şimdi kedi konusu geldi. Şimdi kediye direkt böyle taktiği var mı acaba? Şöyle yapsak. Aynen, taktiği varmış direkt. Da çok hızlı koşuyorsun. Niye öyle yapıyorsun acaba? İyi bari şu an çok kısa sürecek hızlıca. Da yine de çok rahatsız edici bir şey bu kediyle. Gerçekten en zor şeylerden biri. Gel şuraya da hızlıca. Davis al bakalım, kediyi getirdim. Tamam, şimdi adamla konuşacağız. Ondan sonra denize gireceğiz. İzleyin şimdi. Asıl yer geldi. Şu an denize giriliyor mu? Giriliyormuş gerçekten. Şimdiden gideceğim. Acaba şimdi mi gitsem yoksa adamla mı konuşsam? Direkt gideceğim ya, adamla konuşmayacağım. Bakalım ne olacak, şu an merak ettim. Abi jumpscare, öyle bir jumpscare gelecekmişim gibi hissediyorum ki şu an gerçekten. Bakalım ne olacak. Teşekkür ederim oyun için arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.